İlkbaharın gelmesiyle birlikte kene popülasyonunda artış yaşandı. Kırsal alanlarda yaşamını sürdüren ve tutunduğu kişiye Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü bulaştıran kenelere ilişkin uzmanlardan uyarılar gelmeye devam ediyor. Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Bakır, tarımsal alanlarda çalışanlara yönelik çeşitli uyarılarda bulundu. iki bin üç yılından bu yana kene sorunu ile karşılaşıldığını ifade eden Profesör Doktor Bakır, arazide çalışan veya piknik yapan vatandaşları uyardı.
Evet, e, tabii aşağı yukarı iki bin üç yılından e, bu yana hemen her yaz e, bu tür sorunla e, ka- karşılaşıyoruz. Bu tür sorularla karşılaşıyoruz. E, tabii ki baharın gelmesi ile birlikte e, kene aktivasyonu, e, kenenin e, hareketlenmesi de e, yaşamına uygun bir şekilde artıyor. Dolayısıyla kene temas e, riski de artıyor. E, tabii buna bir çok yönlü bakmak gerekiyor. E, bir doğada, tarımsal alanda yapılacaklar var. Bir, hayvancılıkla uğraşan kişilerin hayvanlarındaki kere, kenenin arındırılmasıyla ilgili e, yapacakları var. Tabii bir de kene tutunduktan sonra alması gereken önlemler e, diye sıralayabiliriz. E, tabii ki doğadaki aktiviteler sırasında doğal olarak e, yazın gelmesiyle birlikte çiftçilik, hayvancılık ki bizim yöremizde hepiniz bilirsiniz. Genellikle ikisi birlikte yapılır. E, hem çiftçilik vardır hem hayvancılık vardır. E, dolayısıyla çift, e, çiftçilik ile uğraşan kişiler kırsala gittiğinde e, kırsal alanda e, bilmeyerek tabii ki kene temasları yaşayabiliyorlar. Çünkü keneler sırf evcil hayvanlarda olmuyor. E, yaban hayvanlarında oluyor, evcil hayvanlarda da oluyor. Dolayısıyla e, hem evcil hayvan hem yaban hayvanlarının o kırsal alanlarda bıraktıkları keneleri e, bu alanlarda gerek tarımsal işlerini yaparken gerekse de bu alanlarda dinlenirken otluluk, otluk, çalılık alanlarda e, ki genellikle bu alanlar daha riskli alanlar diye e, söyleyebiliriz. E, çünkü e, bu hayvanlar genellikle buralarda dinlenirken keneler üzerinden e, bırakırlar. E, keneler üzerinden düşer. E, daha sonra tabii ki beslenmek üzere bir canlı ararken e, insan e, denk gelince insana tutunurlar. E, böyle bir özelliği var kenenin. Bu alanlarda giderken kişinin dikkat etmesi gerekiyor. Neye dikkat etmesi gerekiyor?
Tabii mümkünse giyim açık yerler e, e, önemli. E, giyimine dikkat etmesi gerekiyor. E, açık yer bırakmaması gerekiyor. Yani kolların e, ve bacakların dahil, karın dahil e, kapalı olması gerekiyor. Tabii ki çok kolay değil tarımsal e, işlerle uğraşan ki alanlarda insanların bu şekilde yaşaması ama e, maalesef bunu da bir gerçek. E, kapalı açık alan bıraktığı zaman bu açık alandan kene girerek e, kan emmek isteyecektir.